Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması ile birlikte on binlerce kişi Saraçhane Meydanı'na akın etti. Barışçıl başlayan gösteriler, eylemin sona ermesinin ardından meydanın boşaltılmaması ve meydanda kalan kitlenin Taksim yönüne yürümek istemesi gerekçe gösterilerek orantısız güç ve yoğun biber gazı kullanımı ile noktalandı.
Değil mi?
Fare, krema faresi.
Ulan yeni kapıya yürüsek var.
Değil mi? Ara ara. Bilmeden.
Bu alanda
Fenerbahçeli formaları, Beşiktaş formaları, Galatasaray formaları, Trabzonspor formalarını görüyoruz. Yarın daha çok formalarımızla, Türk bayraklarımızla geliyor muyuz? Geliyor muyuz? Geliyor muyuz? Geliyor muyuz? İyi akşamlar sevgili İstanbullular.
Etmeye çalıştım.
Burası kanunsuz bir eylem. Neden buradasın?
Yalvarırım.
Neden buradasın?
Ne olur canım çok acıyor. Yalvarırım. Ne olur. Lütfen ne olur yapmayın. Yalvarırım.
Devam et, devam et.
Milletvekilleriniz burada mı?
Eda ya benim.
O milletvekili. Tamam. O zaman şöyle söyleyeceğim. Madem sizin dokunulmazlığınız yok ya hani. Önlere geçseniz de bir açsanız biz hani Taksim'e gitsek bu biber gazlarını bu kadar çok yemesek.
Bakın dokunulmazlığı yanlış anlıyorsunuz.
Çekmiyorum, durdum lan, durdum, çekmiyorum. Gidiyorum, ben de görevimi yapıyorum senin gibi ya. Çekmiyorum, bırak. Ben de görevimi yapıyorum ya. Ne bağırıyorsunuz bireysel ya? Çekmiyorum arkadaş.
Devam et, kapat kamerayı.
Lan artık çekme, neyi çekiyorsun amına koyayım? Tamam çekme bak kıracağım ha, çekme. Ya neyi çekiyorsun? Neyi çekiyorsun? Kapat lan! Kapat lan!
Yapmayın yeter. Biz onlar arkadaşlar bizi süpürürler, gerek yok. Müsaade etmeyin. Aramızda provokatörler var. Kol kola girin. Direnişe olması gerektiği gibi devam edin.